Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz yenilebilen yabani bitkilerden kapari bitkisi. Ege ve Akdeniz'de yetiştirilir. E, dikenli bir bitkidir. Kilo vermede yardımcı bir besindir. E, kaparinin turşusu ve reçeli yoğun olarak tüketilir. Bunun yanı sıra baharat olarak kullanılır, garnitür olarak kullanılır. Ama kesinlikle çiğ tüketilmemesi gereken bir bitkidir. Asla çiğ tüketmeyin. Bunlar işlem gördükten sonra tüketilen bir bitkidir. E, çiğ tüketildiğinde de zehirlenmelere yol açabilir. Farklı yörelerde farklı isimleri var. Karga kavunu, kedi tırnağı, keper, geber otu, gebere, kepere gibi çok faydalı bir bitki. Doğal bir antioksidandır. Turşu olarak yenildiğinde tokluk hissini arttırır. Vücuda dirençlik verir. Kemik gelişimini destekler. Demir içeriği sayesinde sağlığa faydalıdır. Saç sağlığı için de çok faydalıdır. Ee, çok fazla tüketildiği zaman fazla su tüketmenize yol açabilir. Ve fazla tüketildiğinde ayrıca ödem yapar. Vücudunuzun şişmesine neden olur. Yüksek tansiyon hastalarının tüketmemesi gerekiyor. Bu da kaparinin olgunlaşmış hali. Karpuzun içi gibi görünüyor. Bakın çok olgunlaşmış bunlar. Gerçekten bu bitki çok faydalı. Mutlaka gördüğümüzde toplayalım ama asla çiğ tüketmeyelim. Ee, MasterChef'te de izliyorsanız sık sık bu baharat olarak kullanıldığını, garnitür olarak kullanıldığını görürsünüz. Çok faydalı, çok güzel bir bitki. Mutlaka görürseniz toplayın.